Bugün zeytinyağlı taze fasulye yapacağım. Hep birlikte yapalım. Soğanımız kavruldu. Hazırladığımız konserve domates sosumuzdan koyduk. O da güzel pişti. Şimdi yazdan hazırladığımız taze fasulyeyi güzelce şimdi koyalım. Zaten kavrulmuş. Çok fazla pişmesine de gerek kalmıyor. Bunu da şöyle kavuracağım. Çok az su ekleyeceğim. Yarım tatlı kaşığı kadar da toz şeker. Birazcık da tuz ekleyeceğim. Şimdi bunun altını kısıp birazcık yumuşamasını bekleyeceğim. Ondan sonra az bir su, düdüklüde on beş dakika pişireceğim.